Geleceklerdir. Evet. Kaf suresi on dokuzuncu ayeti kerime, ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de, işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Nereye kaçarsan kaç. Muhakkak bir gün emri hak vaki olacak. Evet. Bazen Allah-u Teala'nın bu insanlara verdiği musibeti, bundan evvel verdiği rahmetleri ve insanlara rahmetinin yağdırılışı ve birçok rahmeti sayılmayacak kadar çok rahmetiyle ve keşf açıklığı başlayınca Allah-u Teala'ya bir aşkı muhabbet bağlanıyor ki dünya insanın gözünde siliniyor ve Allah'la Allah'a kavuşmak için ha, yani kendi göğsü kabarıyor, kalbi hakikaten bir kuşun kalbinin çarptığı gibi çarpıyor. O kadar Allah'a muştak bir durumu hasıl oluyor. Ama dünyaya bağlı olan insanlar müstesna. Yahudiler için de onların bin yıl ömrü olsa, bin yıl daha yaşasak diye dünyada efendim zaman ararlar. İşte ölüm sarhoşluğu ger- gerçekten gelir de, işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın, kaçtığın şeydir denir. Bütün nefisler ölümü tadacak ayeti kerimesine göre muhakkak ki her canlı bu dünya aleminde fanidir. Bir gün ölümü tadacaktır. Lakin insanlar dünyaya bağlı olduklarından, ahiret aleminde bir daha dirilmenin olacağı hakkında şüphelerde bulunduklarından veya ahiret alemini inkar ettiklerinden ölüm lafını anmak istemezler veya ölümden korkarak sanki ölümden kaçıp kurtulacaklar bir yer varmış gibi ölüme çareler arayarak ondan kurtulmak isterler. İşte can boğaza dayandığı ve tevbe kapılarının kapandığı an, ölüm sarhoşluğu anıdır. Bu hal insana gelip çattığında Allah'ı ve ahireti inkar eden insanlara şöyle denir. İşte bu senin öteden beri kaçtığın şeydir ey insan. İşte devamlı Allah'ı ve ahireti inkar ettiğin ve bir daha dirilmenin olmadığı hakkında şüphelere düştüğün şeyin başlangıcı olan ölümünün anın de, ölümünün anıdır denir. Ölüm anındır denir. denir. Evet. Ne diyor? İnkar ettiğin ve bir daha dirilmenin olmadığı hakkında şüphelere düştüğün şeyin başlangıcı olan ölümünün anıdır denir.